Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz, keyifli misiniz, yolunda mı her şey? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere aklınızdaki kişiler karşınızda olsa size ne söylerdi? Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum ve hemen başlıyorum. Bakalım kartlar bize nasıl bir hikaye anlatacak? Aklınızdaki kişilerin güncel enerjisinde sizinle ilgili ne var? Ne söylerlerdi? Karşınızda olsalardı size böyle çıkarmak istedim. Evet, hemen başlıyorum. Kupa onlusu, değnek dörtlüsü. Ben seninle diyor bir tamamlanma yaşamak istiyorum. Ben seninle bir çatı altında olmak istiyorum. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Aklınızdaki kişiler size karşı yoğun duygular hissediyorlar arkadaşlar. Değnek dörtlüsüyle eğer bu başlamamış bir ilişki ise bunu başlatmak, e, ayrıysanız barışmak, e, hali hazırda devam eden bir ilişki ise bunu ciddi e, bir adıma taşım-, taşımak, belki nişanlanmak, belki evlenmek, belki e, ilişkinizi ailenize açıklamak. Yani ilişkiyi bir tık bir level öteye taşımak, bir çatı altında olmak, karşılıklı alma verme dengesinin olduğu, karşılıklı duyguların olduğu, eyleme geçilen bir enerjide olduğunu söylüyor. Yani kupa onlusuyla ben seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Ben seninle mutlu bir yuva kurmak istiyorum, birbirimize ait olalım istiyorum. Ve bununla ilgili de diyor en kısa sürede iletişime geçeceğim. Seninle haberleş, seni merak ediyorum diyor. Sizi stalkluyor olabilir arkadaşlar. Ee, sosyal medyanıza bakıyor olabilir. Arkadaşlarınız da sizi soruyor olabilir. Size karşı bir merakı var. Ee, değnek onlusuyla da biz diyor bir takım şeylerin sonuna geldik. Bir tamamlanma yaşadık. Yani vereceğimiz mücadeleyi verdik, ödeyeceğimiz bedelleri ödedik. Biz artık diyor bir çatı altında olabiliriz. Bu ilişkiyi daha mutlu bir yere taşıyabiliriz. Ve diyor ben bu konuyla ilgili harekete geçmek istiyorum. Senden haber bekliyorum ya da seninle iletişime geçmek istiyorum. Seni merak ediyorum çünkü diyor. Benimle ilgili ne hissettiğini, ne düşündüğünü merak ediyorum ve kılıç şövalyesiyle ben diyor bu konuda cesaretliyim, hırslıyım. Bunun için harekete geçebilirim. Değnek dokuzlusuyla da bir yandan da diyor mevcut koşulları, mevcut düzeni korumaya da çalışıyorum. Değnek ikilisiyle e, bizimle ilgili diyor planlar yapıyorum. Elimdeki dünyayı sana sunmak istiyorum ben diyor. İkimizle ilgili planlarım var ve diyor tılsım kralıyım ben. Yani ben diyor e, senin hayatına geldiğimde bir şeyleri oldurmak için, bunu sağlam bir zeminde e, sana sunmak için e, kararlılıkla, dürüstlükle e, ve attığım adımın e, kök salmasıyla kalıcı sağlam bir adım atmakla ilgili sana gelmek istiyorum. Ben diyor kendime güveniyorum. Ben tılsım kralıyım. Ben maddi anlamda da manevi anlamda da kendimi güvenceli hissediyorum.
Ve e, bu güvenceyi sana da hissettirmek istiyorum diyor arkadaşlar. Tılsım beşlisiyle sizden ayrı kaldığı süreçte ya da e, sizden uzak olduğu süreçte e, kendini bir yoklukta hissettiğini, bir kısırlıkta hissettiğini, kendini mutsuz ve üzgün hissettiğini söylüyor. Evet. Size iletiş- sizinle iletişime geçecek arkadaşlar ve e, bunu çok ani bir şekilde yapabilir, birdenbire yapabilir, sizi şaşırtabilir bu konuyla ilgili. Çünkü sizinle ilgili planları var. Size planlarını anlatmak istiyor, sizinle tamamlanmak istediğini söyleyecek, sizinle e, bir çatı altında olmak istediğini söyleyecek. Sizinle mutlu e, bir birliktelik yaşamak istediğini size söyleyecek arkadaşlar. Çünkü sizinleyken, pardon, sizinle uzaktayken, sizden uzaktayken kendini çok mutsuz, çok yalnız, terk edilmiş, dışarıda bırakılmış gibi hissediyor arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi, büyücü ve tılsım şövalyesiyle e, ben diyor mantığımla, aklımla hareket ediyorum. E, hareket etmeye çalışıyorum. E, çünkü diyor böyle yaparsam seni kazanabilirim. Duygularımla hareket edersem yanlış bir şey yapabilirim. E, mantığımla hareket etmek daha kolay. Bu yüzden de sana diyor net bir tavırla geleceğim. Ne istediğimi bilerek, ne, iste- ne hissettiğimi bilerek sana geleceğim. Ve bu gücü kendimde görüyor, görüyorum diyor ve bunun için e, çalışmaya, e, bu hayalimi gerçekleştirmek için, e, ikimiz için, elimdeki dünyayı sana sunmak için ben çalışmaya hazırım ve bir şeyleri oldurma gücünün bende olduğunu biliyorum. Ben kendime ve sana duyduklarıma, sana hissettiklerime güveniyorum diyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiler karşınızda olsaymış bunları söylerlermiş arkadaşlar. Umarım en doğru cevaplar, en güzel mesajlar bizlerle buluşmuştur. Hoşça kalın.